Ulaştırma ve lojistik alanında akademi, kamu ve sektör temsilcilerini bir araya getiren Ulaştırma ve Lojistik Ulusal Kongresi, Çanakkale 18 Mart Üniversitesi ev sahipliğinde Troia Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. 2 gün süren kongrede ulaştırma ve lojistik alanındaki güncel gelişmeler, akademisyenler, sektör temsilcileri ve kamu kurumları tarafından bilimsel bir bakış açısıyla değerlendirildi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından ÇOMÜ Tanıtım Filmi ile devam eden kongreye Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı Osman Boyraz, Çanakkale Vali Yardımcısı Abdülkadir Duran, ÇOMÜ Rektörü Profesör Doktor Cüneyt Erenoğlu, İstanbul Üniversitesi Ulaştırma ve Lojistik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mehmet Adak, ÇOMÜ Biga Uygulamalı Bilimler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Özgür Topkaya, akademisyenler, sektör temsilcileri ve öğrenciler katıldı. İstanbul Üniversitesi Ulaştırma ve Lojistik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mehmet Adak, lojistik sektörünün artık sadece mal ulaştırmanın ötesine geçtiğini, Türkiye'nin jeostratejik gücünün merkezinde yer aldığını belirtti. Kongrenin açılışında konuşan Rektör Profesör Doktor Cüneyt Erenoğlu, etkinliğin akademik bilgi ve uygulamayı bir araya getiren önemli bir bilimsel platform olduğunu vurguladı.
Farklı üniversitelerden etkinliğimizin, kongremizin konusu ülkemizin özellikle ulaştırma ve lojistik alanında en köklü akademik platformlarından biri olan bu kongremizde Ulaştırma ve Lojistik Ulusal Kongresi'nin 9.sunu Çanakkale'mizde Çanakkale 18 Mart Üniversitesi ev sahipliği ile gerçekleştiriyor olmanın şahsım ve kurum adına onurunu taşıyorum. Bu kongre yalnızca bilimsel bir toplantı değil, aynı zamanda bilginin uygulamaya, vizyonun stratejiye dönüştüğü bir paylaşım platformu zemini konumunda. Ulaştırma çok çok iyi bilindiği gibi yalnızca bir taşımacılık misyonu değil, aynı zamanda bir ülkenin bütün damarlarını birbirine bağlayan bir network, bir yaşam ağı. Lojistik ise bu ağın etkinliğini, sürdürülebilirliğini ve özellikle rekabet gücünü belirleyen stratejik bir alan hüviyetinde. Günümüzde dünya artık sadece üretim değil, doğru zamanda, doğru yerde olabilme becerisiyle birbiriyle farklı ülkeler, farklı coğrafyalar rekabet konumunda. Ülkemizin kalkınma vizyonunda özellikle ulaştırma ve lojistik, stratejik bağımsızlığın ve aynı anda sürdürülebilir büyümenin de temel yapı taşı konumunda. Bu nedenle biz de Çanakkale 18 Mart Üniversitesi olarak Türkiye Yüzyılı vizyonuna uygun bir biçimde bilimsel bilgiyle sektörün pratik tecrübesini, uygulama tecrübesini bir araya getiren bir ekosistem inşa etmek için yıllardır gayret veriyoruz.
Sayın Bakanım, kıymetli katılımcılar, bu kongre aynı zamanda üniversite, sektör ve üniversite sanayi işbirliğini güçlendirmek, gençlerimizi sektörlerle bir araya getirmek, yeşil lojistik, dijital dönüşüm, sürdürülebilir ulaştırma sistemleri gibi geleceği şekillendirecek konularda özellikle yeni ortaklıkların oluşmasına vesile olmak amacıyla büyük bir önem taşıyor. Bugün burada sizlerin katkılarıyla ortaya çıkacak fikirler yalnızca bilimsel çıktılar değil, aynı zamanda ülkemizin ulaştırma politikalarına ve umuyoruz ki vizyoner hedeflerine de ışık tutacak bir yol haritası olacak.
Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı Osman Boyraz, Türkiye'nin ulaştırma altyapısında son yıllarda yaşanan dönüşüme dikkat çekerek 350'yi aşkın noktaya uçuş gerçekleştiren havayolu ağımız, Avrupa-Asya bağlantılı kara ve demiryolu koridorlarımızla Türkiye artık yalnızca bir taşımacılık ülkesi değil, aynı zamanda lojistik bir üs konumundadır dedi.
Bulunmaktan da büyük bir mutluluk duyuyorum. Bu yılın teması olan yerelden küresele lojistik faaliyetler aslında sadece bir lojistik sektörü. Değerli hocam, değerli rektörler, akademisyenler, değerli valim, muhabbetle sizleri de ayrı Bu yılın teması olan yerelden küresele lojistik faaliyetler aslında sadece bir lojistik sektörünün değil, Türkiye'nin kalkınma vizyonunda özünü yansıtmaktadır. Çünkü biz yerelde üreten, bölgesinde güçlenen, küreselde söz sahibi olan bir Türkiye'yi hedeflemeye çalışıyoruz. Ulaştırma ve lojistik dünyanın can damarlarıdır. Birbirinin de mütemmim cüzüdür. Yani birinin nefesi diğerinin nefesidir aslında. İkisinin de ayrılmaz bir parça. Bunun da zaten ulaştırma ve lojistik de birlikte kullanılmış. Bu ülkenin üretim kapasitesi, ihracat potansiyeli, rekabet gücü, hatta refah düzeyi ulaştırma altyapısının ve lojistik kabiliyetin gücüyle doğrudan ilişkili ve orantılıdır. Son 23 yılda ülkemizde yapılan tarihi dönüşümlere hep birlikte şahitlik ediyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde karayollarından demiryollarına, limanlardan havalimanlarına, haberleşme altyapısından lojistik ağlarına kadar her alanda Türkiye'yi geleceğe taşıyan büyük yatırımları hayata geçirdik. Bugün yurt dışında 350 aşkın noktaya uçuş gerçekleştiren bir havayolu ağına, Avrupa ve Asya'yı birbirine bağlayan kara ve demiryolu koridorlarına, Doğu Akdeniz'den Karadeniz'e uzanan güçlü bir lojistik altyapısına sahibiz. Bu güçlü altyapı ve stratejik coğrafi konum ülkemizin uluslararası ulaşım koridorlarında merkezinde yer alan aktör haline getirmiştir. Türkiye artık yalnızca bir taşımacılık ülkesi değil, aynı zamanda lojistik bir üs konumundadır.
2 gün süren kongrede sürdürülebilir lojistik, tedarik zinciri yönetimi, yeşil lojistik, şehir lojistiği, dijitalleşme, akıllı ulaşım sistemleri ve bölgesel kalkınmada lojistiğin rolü gibi konular ele alındı.